Selamlar hepinize. Öğrenmesi ve ustalaşması en zor League of Legends şampiyonları tier listimizin dördüncü bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. En son K'de kaldık. K biraz uzun bir bölüm. Çok fazla K ile şampiyonumuz var. Herhalde bugün K'leri bitiririm diye düşünüyorum. En son bir de kategori eklemiştik. Hatırlamayanlar varsa üçüncü bölümün sonunda yeni bir kategori ekleyip oraya bazı eklemeler yapmıştık. Ee, Orgorcu'dan bazı şampiyonları çıkarıp Helya'dan bazı şampiyonları indirmiştik oraya. Şimdi en son kaldığımız şampiyonumuzla başlayalım. Kai'Sa. Geçen bölümün de sonunda zaten iki tane nişancımız vardı. Şimdi de iki tane nişancıyla başlıyoruz. Yani mekanik olarak aslında çok zor bir şampiyon değil Kai'Sa. Çünkü tabii ki hani bir W tutturmanız falan filan okey, belki ya bir yerden bir pasif vurmanız lazım ultinizi çalıştırabilmeniz için ama takım arkadaşlarınızdan da bu desteği alabiliyorsunuz. Açıkçası laning'i zor bir şampiyon. Şimdi onu söylemek lazım. Çünkü kısa menzilli bir nişancı ve diğer nişancılardan biraz daha farklı ve başka bir rolde de oynanamıyor. Yani şimdi işte mesela Vayne üst koridorda da oynanabiliyor. Ne bileyim yani Tristana, Lucian orta koridorda falan da oynanabiliyor. Kai'Sa öyle bir şampiyon değil. Bir dönem orta koridorda full A P Kai'Sa oynanmıştı. Onun da oynanmasına müsaade etmediler biliyorsunuz hemen. Ondan sonra zaten hiç oynanamadı hiçbir teknik koridorda falan da. O yüzden mecburen belli oranda onun laning becerileri, yani laning'de yaşadığı zorlukları da dahil edeceğim. E, o yüzden Orgorger'a göndereceğim. Aslında mekanik olarak çok kolay bir şampiyon. Yani Patchwork'taki kadar kolay bir şampiyon ama biraz laning zorluğu, biraz ulti timinginizi, ulti zamanlamanızı seçme gerekliliği onu buraya gönderdi. Kalista. Şimdi bence oyundaki görece zor nişancılardan bir tanesi. Fakat şimdi zorluğu sürekli e, bir yerlere tıklıyor olmanız değil aslında. Yani biliyorsunuz Kalista auto atak yaparken kayıyor ve auto atağından sonra kayıyorsunuz yani. Sola doğru auto atak yaptığınızda bir sonraki mouse click'inize göre, mouse movement'ınıza göre bir yöne doğru sekeliyorsunuz. Fakat bu aslında belli bir noktadan sonra alışılan ve alıştıktan sonra da kolay, oyuncuların çoğunun kolay yaptığı bir durum. Tabii ki o alışkanlık süreci otomatik olarak bir ekstra zorluk ekliyor. Ne olursa olsun hani ilk aşaması. Fakat bence asıl zor olan kısım o değil. Bence daha zor olan kısım Kalista'nın ne kadar vurabileceğini hesaplamak. Ki bu çok önemli bir element, element Kai'Sa için. Kalista için. Şimdi her şampiyon için ne kadar vuracağınızı bilmek önemlidir. Fakat Kalista için biraz daha ekstrası var. Bir, neden bundan bahsediyorum? Bir, bir kere zaten W yeteneğiniz yok gibi oynuyorsunuz oyunu. Yani bir yetenek eksik gibi oynuyorsunuz oyunu. Bu cepte. İkincisi, Q'larınızla, yani Q'larınızı sürekli minyonlardan bir şeyleri ekstra sektirip ekstra şekilde yüklerinizi aktaramadığınız zaman verimliliği düşüyor. Üç, önceden daha cezalandırıcıydı bu. Şimdi biraz daha şey. E'leri, yani ciğerin sök yüklerini, ciğerin sök yeteneğinizi doğru verimlilikle kullanamazsanız o yeteneğiniz de aslında etkisiz bir yetenek hale geliyor. Yani bence daha zor olan kısım sürekli sekmek, sürekli pozisyonunuzu kontrol etmek değil. O kısım Tabii de ulti kullanımınız var. Yani tabii Keria'sı olsun biraz destekte falan da oynandı Kalista ama ne olursa olsun e, ulti zamanlamalarınız da çok önemli. Kime ne zaman kime ne zaman atacağınız, yani zaten bir kişi atabiliyorsunuz ama ona ne zaman atacağınız, hangi pozisyondan çıkaracağınız falan o da önemli. Ben bayağı ciddi oyun bilgisi gerektirdiğini düşünüyorum Kalista'nın ve onu Painsmith Raznal'a gönderiyorum. Karma abi çok kolay şampiyon. Bak ya Patchwork kadar kolay değil. Doğruya doğru. Patchwork'tekiler kadar kolay değil. Ama ya oynandığı her rolde eşleşmenizi de çok bilmeseniz, şampiyonu da çok bilmeseniz, karşı takımın ne yaptığını da çok bilmeseniz bir şekilde fayda sağlayabilen bir şampiyon. Bayağı kolay şampiyon. Yani Orgorcu'da göndereceğim ama biraz yeteneklerinin en azından, en azından işte mantra ile Q mu atacaksın, E mi atacaksın, W mu atacaksın kararını verme gerekliliğinden dolayı Patchwork'ten zor. Yoksa yani o kadar. Karthus. Şimdi Karthus W'su, E'si ve ultisi oyunun en basit yeteneklerinden. En basitlerinden yani. Sadece bunlara baktığımız zaman hatta ölmeyi göze alıp ölün gidin ondan sonra E'niz açık kalsın Q'ları falan atın kısmına baktığımız zaman o zaman bile bir yani patchwork zorluğuna bir şampiyon. Fakat şöyle bir şey var. Karthus'la şimdi bir tane yetenek atıcınız var Q, değil mi? Ve bunu sürekli atabiliyorsunuz. Fakat bunları çok iyi atmazsanız hiçbir şey yapamıyorsunuz Karthus'la. Ciddi anlamda etkisiz kalıyor. Tüm olay bununla alakalı. Ama o da yani en fazla Orgorger kadardır. Kassadin. Benim ve bir sürü ormancının en sevmediği şampiyon. Bir orta koridor şampiyonu tabii Kassadin ama belli durumlarda nadiren de olsa üst koridorda da kullanıldığını görmüştük. Tabii Kassadin'in e, ciddi ciddi problemleri var oyunda. Yani koridor aşaması zor. Çünkü bir şey yok. Yani ne minyon itebiliyorsunuz, ne adamla doğru dürüst takas yapabiliyorsunuz. Neden Hecarim'in resmi yeniye döndü bilmiyorum. Bunu yeni, şey, eskiye döndü. Yeni Hecarim'in resmini hemen buraya koymamız lazım. Unutmuşuz bak bunu da. Niye unuttum bilmiyorum. Bunu düzeltelim, iki tane Hecarim olsun. Eskisi de placeholder olsun. Neyse. Bir sürü problem var aslında Kassadin'in. Fakat bunların hiçbiri oynama zorluğu getirmiyor Kassadin. Yani oynama zorluğu getirmiyor derken oyuncusuna zorluk getirmiyor. Oynaması zor aslında Kassadin'i. League of Legends'da barındırması zor fakat oyuncusundan dolayı değil. Yani siz dünyanın en yetenekli oyuncusu da olun. Kassadin'in en uzmanı da olun, gene aynı zorluğu yaşıyorsunuz. Sorun oradan kaynaklanıyor. Çünkü iğrenç bir yetenek seti var. Leş gibi yetenek seti. Bu yetenek setinde zorluk falan. Bu ne abi, böyle char mı olur? Bomboş char Kassadin. Bomboş. Hiçbir şey yok. Hiçbir faydası yok kimseye. Safi zarar. Katarina. Bence oyundaki zor, zorca şampiyonlardan bir tanesi. Şimdi tabii ki insanlar şeye çok odaklılar. Ne var abi işte ya. Bir tane bıçak atıyorsun, eyle adam atlıyorsun, ultiyi basıyorsun, kesiyorsun. Tamam çok güzel de kardeşim. Bunun bir erken oyun aşaması var. Sen erken oyunu doğru dürüst minyon itemiyorsun. Minyon itme becerin yok. Şimdi burada bazı şampiyonlar var. Bir tane tuşa basıyorsun, bütün minyonlar itiliyor kendi kendine.
Burada da hakikaten o şampiyonlardan yokmuş. <laughs> Henüz şu ana kadar koymamışız onlardan. Yani belki Mantra Q olabilir Karma'dan. Henüz de yokmuş onlardan. Neyse. Nerede gireceksin, nerede çıkacaksın, bunların zamanlamaları çok önemli. Resetlerini nasıl kullanacaksın, ultiyi kime atacaksın falan, bunlar çok önemli. Bıçak pozisyonlandırması da çok önemli. Bence en önemli mekanik kısmı bu Katarina'nın. Yani atacağınız bıçağın nereye düşeceğini falan çok alıştırmanız lazım kendinize. Bunun yönünü çünkü belli oranda ayarlayabiliyorsunuz. Nereye gideceğini. Tamamen random değil yani. O kontrol belli oranda sizin elinizde olduğu için onu Helle'ye gönderiyorum. Painsmith Raznal'dakiler kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Ama biraz daha zor onlardan. Kayle boşluk. Kayle bakın oyunu ya bak Kayle'ın zorluğu da aslında Kayle'ın da belli başlı laning zorlukları var değil mi? Ama aynı Kassadin'le aynı sebeplerden. Oyuncunun uzman olmasıyla falan alakası yok. Şampiyonun dandikliğinden kaynaklanıyor bu. Bu zorluklar. Yani işte dışarıda alınca aynı zorluğu yaşıyor yani. Problem yok orada. Aynı zorlukları yaşıyorsunuz. O yüzden ha. Kayn jungler'lar içerisinde görece daha zor bir şampiyon. Ama görece daha zor bir şampiyon. Neden görece daha zor diyorum? Çünkü form değiştirdikten sonra şimdi bence asıl olay o. Şimdi Kayn'in öğrenme süreci zor. Bence mekanik kısmı, uygulama kısmı görece daha kolay diğer şampiyonlardan. Çoğu şampiyondan hatta. Fakat öğrenme süreci biraz zor. Yani neyi öğrenmekten bahsediyorum? Ne kadar süre duvarın içinde kalabilirsiniz? Şimdi, ma- şimdi bir normal Kayn haliniz var. Dur onu da öyle başlayalım. Şimdi normal Kayn'le gücünüz çok kısıtlı. Kimle ne zaman dövüşeceğinizi, nasıl gank atacağınızı, hangi kampı ne zaman çalacağınızı bilmeniz lazım. Bu cepte. Diyelim ki yeterince dövüştünüz, sonra dön- dönüşme kısmına geldiniz. Shadow Kayn'e gel, mavi Kayn'e döndünüz. Ne kadar süre duvarda kalacağınızı, hangi o oyun içerisinde hangi hedefi daha iyi düşürebileceğinizi, gerçi bir noktada öyle bir fed oluyorsunuz ki herkes kesebilir hale geliyorsunuz ama neyse. Duvardan ne kadar mesafeli uzaklaşıp geri dönebileceğinizi W atarken, W açılarınızı falan hepsini doğru seçmeniz lazım. Ama bunlar da mekanikten ziyade gene oyun bilgisi. Kırmızı Kayn'e dönüştüğünüz zaman ne oluyor? Kırmızı Kayn bence daha kolay bu arada mavi Kayn'den. Onu da söyleyeyim. Ama kırmızı Kayn'de de şu devreye giriyor. Ne zaman dalacaksınız? Çünkü ne olursa olsun siz aslında bir tank değilsiniz. Evet yaşıyor şampiyon vurursa. Ama bir tank değilsiniz. Yani size bir kitle kontrolü geldiği anda düşebilirsiniz. Hedef seçiminizi nasıl yapacaksınız? Hangi durumda adamların çok canlı hedefine ulti atıp hangi durumda az canlısını atacaksınız? Bunları öğrenmek gerekiyor.
Fakat dediğim gibi mekanik olarak çok kolay. Bak mekanik olarak da zor bir şampiyon olsaydı ciddi problemli bir şampiyon olur. Çünkü aslında bir şampiyonda iki şampiyon öğrenmeniz gerekiyor. Bambaşka birbirinden. Yetenekler birbirine benziyor gibi olabilir. Ama mavi Kayn ve kırmızı Kayn oynanışı bambaşka. Oyun stilleri de bambaşka. Ben mesela mavi Kayn'i hiç sevmiyorum. Çünkü benim oynamak istediğim oyun stiline hiç hitap etmiyor. Ama bazı oyuncular var. Onlar mavi Kayn'le çok daha iyi oynar. Kırmızıyı beceremiyorlar. Birbirinden çok farklı iki şampiyon. Gerçekten iki farklı şampiyon gibi oluyor. İşte tasarım olarak falan da çok güzel. Ama mekanik olarak çok kolay olduğundan dolayı onu yani Senart'a göndereceğim. Mekanik olarak biraz zorlu olsa gerçekten Spine of Deathwing'e kadar yolu var ama onu eklemek lazım. Kennen. Yani her şeyiyle orta zorluk kelimesinin bence tanımı ya. Direkt Senart'a gönderdim Kennen'ı. Neden direkt olarak Senart'a gönderdim? Çünkü belli oranda mekanik bilgi gerekiyor. Belli oranda eş, eşleşme bilgisi gerekiyor. Belli oranda mekanik şey e, pozisyon bilgisi, pozisyon okuma gerekiyor. Fakat bunların hiçbirini çok istemiyor. Yani şöyle düşünelim. Kennen çok uzun yıllardır işte üst koridorda oynanıyor. Nadiren işte destekte ve A D carry'de oynandığını da gördük. Tamam mı? Bunların hiçbirinde ekstra bir eşleşme bilgisi istemedi. Çünkü hiçbir koridor aşaması onun için çok zor geçmedi. Kennen için şampiyon doğasında. Yani tabii Irelia Mirelia belki Malphite gibi bazı eşleşmeler ama çok zor olmuyor Kennen için. E, iyi bu ulti pozisyonu bulmak da o kadar zor değil. Çünkü Fiddle gibi değilsiniz. Yani rakip sizi gördüğü anda asla engage yapamaz değilsiniz abi. Basıyorsun yani hızını alıyorsun. Roket kemerini sıçrar. Sonra hey ya diyorsun, hemen ölüyor zaten birileri yani. Ve bu kitle kontrolü falan da atıyorsun sonrasında. O yüzden çok zor değil Kennen'ı. Tamamen orta zorluğun bence tanımı. Kha'Zix. Yani nerede ne zaman girip çıkacağını bildiğiniz sürece hiçbir mekanik gerekliliği yok. Orgorger. Ama nerede ne zaman girip çıkmanız gerektiğini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Onu söylemek lazım. Yani mekanik olarak gerçekten bence çok basit bir şampiyon Kha'Zix. Özellikle bu benim son dönemlerde çok fazla kullandığım bruiser eşya dizilimi. Yani işte kan içen, kara balta, ölümün dansı falan filan. Yani daha çok yetenek hızı ve dayanıklılık üzerine gidilen eşya dizilimi daha da şey yapıyor bunu ama nerede ne zaman girip çıkacağınızı bilmeniz lazım. Aynı biraz bir nevi kırmızı Kayn gibi oluyor o hale. Ama Assassin halinde de aynı şey geçerli. Assassin oynayacaksanız da gene nerede ne zaman gireceğinizi bilmeniz gerekiyor. O kadar. Hiçbir şey gerekmiyor başka onun dışında. Yalnız aşağıda öyle şampiyonlar var ki yani nerede ne zaman girmen gerektiğini bilmesen de iş yapabiliyorsun. Öyle şampiyonlar var aşağıda. Ya abi daha yüz var. Ya giriyorum diyorsun, giriyor yani. Kindred.
Aslında okey bir zorluğa sahip Kindred. Yani şimdi genelde Kindred'ı düşündüğümüz zaman insanlar hep şeye çok takılıyorlar, değil mi? Damga toplayalım. Özellikle canavarlardan damga toplamaya. Fakat şey çok unutuluyor. Bu mesela ciddi pozisyon bilgisi gerektiren bir durum. Onu eklemem lazım. Yani haritanın ne tarafına giderken kimi damgalamak istiyorsun? Kurta kimi işaretlettireceksin? Burada akıl oyunları da var. Mesela tam top lane'e gank atmadan önce, bunun inanılmaz zamanlamaları da var mesela. Diyelim top, te, top lane'de damganız var, tamam mı? Top lane'deki adama bağlısınız. Aşağıya çevirip aynı anda top lane'e gank atabilirsiniz. Evet, bir damga kaçırmış olursunuz ama burada bir akıl oyunu yapabilirsiniz mesela. Aşağıya gidiyormuş gibi göster. Eğer görüşten kaçabiliyorsanız. Örnek olarak verdim. Bunun bir sürü akıl oyunları falan da var ve bu ciddi anlamda haritayı okuma bilgisi de gerektiriyor. Yani sadece o pozisyon içerisinde minimal pozisyon bilgisinden bahsetmiyorum. E, mekanik olarak da çok kolay bir şampiyon değil bu arada. Oynandığı rol orman çünkü. Ormanda oynanan bir nişancısınız. Ormancıların diğerleri, ya neredeyse hepsi hatta sizden birebir de daha güçlü. Çünkü onlar dövüşçü, siz A D carry'siniz. League of Legends'da A D carry'ler dövüşçülere bir şey yapamıyorlar yani. Artı ulti zamanları çok önemli ki bu kadar önemli bir ulti için kötü ulti atmak, ya bir de biliyorsunuz riskli de bu ulti bu. Yani şimdi bir sürü ulti var League of Legends'ta. Bak şöyle düşünelim. Hatta bakalım gelin. Sizin takımınıza da zarar verme ihtimali olan kaç tane ulti var? Bakalım şuradan başlayalım. Akali, G P, Irelia yok. Buralarda var. Bard var. Bunu söyleyebileceğimiz. Kalista var. Bunu söyleyebileceğimiz. Belki Galio, belki Gragas. Adamları kötü pozisyonlara ittirdiniz falan diye. Janna gene takım arkadaşını ittirebilirsin. Yani şurada yirmi beş otuz tane şampiyon var. dört beş tane sayabildim. Burada daha aşağıdakilerde genelde yok zaten. Kindred'ın ki çok ciddi size de hasar, yani problem yaratabilecek, size de zarar verebilecek bir şey. O yüzden ciddi bilgi gerekliliğinin, harita okumanın, pozisyon okumanın aynı, aynı zamanda ya belki mekanikleri basit gözüküyor olabilir ama ne olursa olsun ormanda bir A D carry oynamak daha farklı bir konsept. Standart bir A D carry oynamaktan. Çünkü standart A D carry oynadığınızda bir kere yanınızda bir supportunuz var, bir desteğiniz var. Siz yalnız bırakılmış bir A D carry'siniz. Diğer A D carry'lerden daha kısa menzillisiniz. Artı diğer A D carry'ler gibi hasar yetenekleriniz de çok fazla hasar vermiyor. Sizin birkaç yeteneği otomatik saldırılarla falan birleştirmeniz lazım. Yani pozisyon bilginiz her şeyin çok yüksek olması lazım ya. Kindred, Painsmith Raznal. Beklemiyordunuz değil mi bu kadar yukarı gideceğini? Kled.
Mekanik olarak çok basit ama ciddi eşleşme bilgisi gerektiren bir şampiyon. Ve her eşleşmeyi nasıl oynamanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu biraz farklı. Tabii ki her şampiyonda eşleşme bilgisi size katkı sağlar. Evet. Ama Kled'de her eşleşmenize karşına, karşınıza gelen her şampiyona karşı başka şekilde oynamanız gerekiyor. Ve işin ilginç yanı, bunu yapabildiğiniz zaman, ya Kled'in bütün eşleşmelerine bu kadar hakim olabildiğiniz zaman Kled çoğu şampiyonu da yenebiliyor. Öyle de bir güzelliği var şampiyonun. Allah'tan Kled'in bu arada iyi bir scaling'i yok. Yani çok iyi güçlenen bir şampiyon değil. Neyse ki öyle bir şey koymamışlar. Çok kontrolden çıkar çünkü Kled. Öyle bir şey olursa. Yani direkt permaban olabilir. Çünkü herkes şey yapar çünkü. Emek verir o zaman onu oynamaya. Ama çok ciddi eşleşme bilgisi gerektiriyor. Çok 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 ciddi. O yüzden onu Hellya'ya gönderiyorum. Acayip bir yerden gönderdim. Kog'Maw. Bugünkü son şampiyonumuz olsun. Niye bunu bugünkü son şampiyon bırakıyorum? Çünkü L ve M uzun iki kategori ama L'de çok güzel şampiyonlar var. Üzerine konuşmak istediğim şampiyonlar var. Yani LeBlanc, Lissandra, Lee Sin, Lucian. Çok kolay gözüküyor olmasına rağmen o kadar da kolay olmayan Lux. Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Kog'Maw son şampiyonumuz olsun. Valla o da biraz Kennen gibi. Kog'Maw da bu arada biraz Kennen gibi. Her şeyden biraz gerektiriyor. Hatta ya şimdi Kennen'ın şimdi pardon Kog'Maw'ın hani biz çok onun da uzun süredir nişancı olarak görüyoruz ama onun da bir dönem orta koridor oynandığı hali vardı ve Kane'de bahsettiğim gibi onun da iki hali bambaşka aslında. Yani A D Carry Kog'Maw'la A P Carry Kog'Maw arasında bambaşka şeyler var. Kennen'da mesela o kadar uçurum yok aralarında, o kadar fark yok. Gene belli bir mesafe korumak istiyorsun. Gene kitle kontrolünü kullanıyorsun falan. Yani özellikle bir de Kennen'ın aynı şekilde üst koridorda oynandığı durumu da vardı. Şimdi Kog'Maw'ın da uzun süredir nişancı olarak oynandığını görüyoruz. Genelde bu şekilde hareket ettiğini görüyoruz Kog'Maw'ın. Ee, ve düz yürüyen bir şampiyonusunuz. Şimdi diğer nişancılardan belli dezavantajlarınız var. Düz yürümek derken şimdi Caitlyn de düz yürüyor. Ama en azından bir ağı var. İşte Jinx hız kazanıyor. Mesela yani Ashe adamları yavaşlatıyor. Draven hız kazanıyor. Kalista atlıyor falan. Yani hepsinde bir özellikler var. Kog'Maw gerçekten dümdüz yürüyor. O yüzden zaten solo queue'da denk geldiği zaman Scripter'la görüyorsunuz. Çünkü bu şampiyon yetenekleri dodge'layamadığı zaman bir şey yapamıyor. Her şeyi dodge'lamanız lazım. E diğerleri kadar hasarı da çok değil. Yetenekleri de çok hasar vermiyor. Çok kolay bir şampiyon olduğunu düşünmüyorum. Ama yani diğer Scripter char'ları kadar da zor olduğunu düşünmüyorum. Onu Senart'a gönderdik diyelim. Ve bu videonun sonuna geldik. K harfinin sonuna geldik. K bayağı uzundu. on iki on üç şampiyon vardı herhalde. Bir sonraki bölümde L ve M'yi bitirmeyi planlıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.